Bırak şu çocuğu! Çek çek iyi çek kameracı. Kaçaydı ya? Ben öldüreceğim. Küçücük çocuk. Allah belalarını versin o tane
Özcan.
Hı?
Bak neler zaten açıldı açacakları kadar.
Beyefendi, beyefendi durum nedir tam olarak?
Vallahi ben de kesin bilmem kulağımıza
Söylenen nedir?
Anlamam ben.
Söylenen bir e, bizim bir bir vatandaşı Suriyeli'ne tecavüz kalk çocuğa.
Erkek çocuğu.
Evet, erkek çocuğa.
Kaç yaşlarında?
Beş yaşlarında.
Şey, baksana, Adil'in fotoğrafı var mı hiç?
Yok ya. Adam alacak var. Çocuğun adı Adil. Yalnız çok pis katliam çıkacak ha, görürsün. Biraz sonra var ya, o biçim olacak.
Nedir yani, durum beyefendi, ne oldu?
Ya durum şöyle, ufak çocuğa tecavüz edildi. Yani Suriyeliler rahat durmuyor. Yani Suriyeliler rahat durmuyor. Akşama dükkan açıldığı zaman savaş alanına döner burası. Görüyorsun.
Abi çocuğun adı Adil Can, on yaşında.
Yok yok, af yok. Af yok bunda. Adama hepsi aynı, hepsi böyle. Hepsi.
Yan, yanına geliyorum, bekle geliyorum. Tamam.
Çünkü bunlar iş. Bak, bunlar vergi alıyor. İşini serbest yapıyor. Her şeyine devlete karşı her şey serbest yapıyorlar. Kimse bir şey ağzını açmıyor.
Abi
tamam mı? Hepsi destek çıktı. Ben belki bunu
bırakın bu haberimiz eksik olsun ya. Bakın ben, ben gerçekten sizleri kırmam.
Konuşma sakin.
Sakin sakin.